Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video, video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber masaüstümüzde, Windows masaüstümüzde nasıl canlı duvar kağıdı yaparız onu göstereceğim. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, videomuzu paylaşmayı unutmayın diyorum. Şimdi arkadaşlar videomuza başlayalım. Şimdi bize bir tane program gerekiyor. Programın adı da neydi? Ee, neydi lan? Ha. Live, Allah. No, doğru, bir klavyede sorun vardı. Lively Wallpaper Download diyeceğiniz. Ve ben size linkini açacağım. Bunun linkini açacağım. Buradan bu programı indireceğiniz. Şimdi free down download diyelim. Bunu kapat. Start download diyelim. Bu şimdi burada download diyor. Evet, böyle bir şey geldi. Buraya kaydet diyeceksiniz. Hop, indirdi. Tamam mı? Şimdi ben bunun şeyini alayım. Bir dakika. Bağlantı adresini kopyalayayım. Heh. Şimdi buradan indirilenlere gelelim. Böyle gelecek arkadaşlar. Size böyle bir kurulum şeyi gelecek. Sakın ee, şey yapmayın. Buna tıklayın. Yönetici izni isteyecek. Kabul edin. Burada dil istiyor. Hemen sonraki diyeyim. Burada ee, yani reklam veren uygulamaların şeylerini indirtmek istiyor size. Reddet deyin. Bu M S A F ve Web Advisor, yani şey anti web koruması şey diyor, indirebilirsin diyor ama kabul etmeyin, reddedin diye. Ya tabi size bağlı, isteğe bağlı. İsterseniz kabul edin, isterseniz kabul etmeyin. Ondan sonra devam edin işte, devam et şimdi tıklayın ve indiriyor. İndirdiğinde arkadaşlar ben şunu iptal edeyim, benim indiği için. Allah, iptal edemiyorum. İptal. İptal, iptal et lan. Benim var çünkü. İptal et. Heh. Evet. Böyle bir program gelecek arkadaşlar size. Şimdi size ben göstereceğim nasıl bir şey yaptım. Evet. Bir dakika. Nasıl running diyorlar. Arka planda çalışıyormuş. Uf. Şimdi ben size göstereceğim. Error, error yiyorsa biri. Dur bakayım. Arka planda çalışıyor mu lan bu? Ana çalışıyormuş. Görev sonlar.
Görevi sonlandırdık arkadaşlar. Direkt şeye geçin. Normal masaüstü duvar kağıdına geç. Şimdi ben size göstereceğim. Bunu programı açıyorsunuz. Ne diyor? Ee, Safe mode bilmem ne bilmem ne. Yes diyelim bakalım. Yes dedik, bakalım ne olacak. Umarım bilgisayar kapamaz. <laughs> Direkt şeyi aldı. Wallpaper'ı aldı. Ben şimdi açayım size programı. Böyle bir ekran gelecek, tamam mı? Ben bunu kendim in-, internetten indirdim. Videoyu öyle şey yaptım. Buradan şimdi type'a gireceksiniz. Buradan video diyeceksiniz. İsterseniz GIF de koyabiliyor musunuz yani? Ki size kalmış. Ee, ben buradan ne koyayım? Mesela bu şu an orijinal bu var. Windows on şeyi var. Mesela ne koyabilirim? Ee, güzel bir şey bulsam. Mesela nerede benim? Ha bak mesela şunu koyabilirim bak. Hop. Neyse. Evet arkadaşlar mesela oldu. Hop göstereyim. <laughs> Bu arada oyun kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle oldu. Hem ar-, arkadan ses de veriyor. Biraz tabi şey oldu ama bunu şey yapalım, biz eski haline getirelim. Set wallpaper diyelim. Tamam. Bunu sil. Evet arkadaşlar, size nasıl, e, duvar kağıdı, canlı duvar kağıdı gö-, Windows'unuza canlı duvar kağıdı nasıl, e, yapılır onu gösterdim. Yani nasıl ekleyebilirsiniz onu gösterdim. Beni izlediğiniz için çok çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Maybe you should take it slow.